Tarikat nedir demişler, hakikat nedir demişler. Biliyor musun? Şimdi adam demiş ki ben sana bunu anlatmayayım.
Men shuni ya aytishim kerak emas.
Sen git filan caminin yanına, orada demiş ikindi namazı üç kişi yan yana abdest alın.
Shu masjidning oldiga bor.
Her birinin ensesine bir şaplak vur demiş. Her birine sırasıyla vur.
Tahorat qilganda.
Şimdi gitmiş birisi birinciye vurmuş, şaplığa vurmuş, adam dönmüş, o da sonra ikinciye vurmuş şaplığa.
O bittasi ikkinchiga
O adam şöyle bir dönmüş, bakmış, görmüş kim vurdu diye.
qarab
Sonra gene abdestini almaya devam etmiş. Bir şey yapmamış.
qaragan narsa qilmasdan tahoratini olgan.
Üçüncüye vurmuş, üçüncü hiç başını bile kaldırmamış, o devam etmiş abdest almasını.
Uchinchi hech qaramasdan men tushunmadim deydi.
Şimdi anlamadım demiş, gelmiş. Bak demiş, o birincisi şeriattır demiş.
Birinchisi shariat deydi.
Sen ona bir şaplak vurdun, aynı ile mukabele ettin.
Sen unga urding, o senga bitta urdi.
Şeriatın hükmü budur demiş. Şaplak vurdun, aynı ile mukabele ettin.
Sen unga urding, o senga bitta urdi.
Şeriatın hükmü budur demiş. İkincisini de soruyor.
So'zi oxiriga
Diyor ki bu diyor işte o tarikattır diyor. O tarikat ehlidir diyor.
Ikkinchisi tariqat.
Şimdi şaplağın nereden geldiğini biliyor.
Kim o'ziga urdi, o biladi.
Ha. Ama kim vasıta oldu diye baktı diyor. Kim vasıta oldu diye baktı diyor.
Kim urdi? Hüda. Ama
Üçüncüsü de hakikat ehlidir diyor. Onun vasıtayla falan alakası yok diyor.
hakikat o.